Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta 7 yıllık hesabımın içerisinde çok güzel bir geliştirme yapacağız. Zaten başlıkta görmüşsünüzdür. Şu anda Güneş Şöhreti 3'ün başındayım. Bu videonun sonunda Göktaşı şöhretine hesabımı ulaştırmış olacağım. Peki bunu nasıl yapacağız derseniz de hesabımın içerisindeki bütün karakterlerin ustalık ödüllerini toplayacağım. Hani bir sürü parlayan şey var zaten, yavaş yavaş geçiyorum ben. Burada bakarsanız arkadaşlar bütün ödülleri topladığım zaman Göktaşı şöhretine kadar ulaşabiliyorum. Bunun da dışında hesabımı da incelemiş olacağız bu videoda. Kostümleri vesaire de sizlere göstermeye çalışacağım. Yani sadece ödül topladığım bir video olmayacak. Hesabımızı da beraber sizlerle inceleyeceğiz. Bu tarzda videoları izlemekten keyif alıyorsanız arkadaşlar güzel de bir dönüm noktası aslında bu Göktaşı şöhretine geçeceğim. Videonun başına bir tane Göktaşı şöhretinin altına beğeni atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Son olarak da marketin en sağ kısmından içerik üreticisine destek kısmına slorien yazarak bana destek olabilirsiniz. Şimdi toplamda görmüş olduğunuz gibi 11.200 krediye ihtiyacım var arkadaşlar. Bütün karakterlerin ödüllerini buradan toplayacağız. Shelly ile birlikte başlamak istiyorum. 150 krediyi buradan bir almış olalım. Onun dışında şöyle bir de Shelly'nin kostümlerine de bakacak olursak, yani zaten her şey benim hesabımın içerisinde bulunuyor biliyorsunuz. Hesabım sadece altın ve gümüş kostümler açısından zayıf. Yani gümüş kostümler aslında böyle 25-30 tane var da altın kostümlere çok fazla yatırım yapmadım ben bu oyunda. Nita'dan da kredimizi aldık. Bak bu arada aklıma geldi. Şimdi tabii ki ona da bakmamız lazım. Şu anda görmüş olduğunuz gibi hesabımın içerisinde 46.000 altın bulunuyor. Onun da dışında güç puanı da 104.000'de. Bakalım bunlar hangi noktaya gelecek onu da merak ediyorum. Sadece kredi toplamayacağım çünkü abi. Kredinin yanında böyle güç puanıdır, altındır, bunların da hepsini yine aynı şekilde alacağız ki bütün kredileri toplayabilmiş olalım. Çünkü kredilerin önünde bazen güç puanı, altın vesaire de oluyor. Bu yüzden bunları toplamamız gerekiyor. Şöyle altınımı da bir alayım. Barley'e geldim, buradan bakalım. Barley'imizde de yine aynı şekilde kredi yokmuş bunda mesela. Güç puanı varmış. Neyse yine de alalım arkadaşlar. Şöyle bir de Barley'in kostümlerine baktığımız zaman ya benim hesabımda zaten 1-2 tane eksik kostüm bulunuyor dönemsel. 2 tane vardı ya. Evet, 2 tane eksik dönemsel kostümüm var benim. O karakterler geldiği zaman da artık size durumu söylerim. Şimdi şöyle bir kredileri toplamaya devam edelim. Jesse karakterinde yine 75 kredi var. Böyle bir de kostümlere bakarsak bu karakterin içerisinde yine eksik olan bir kostümü bulunmuyor. Her şey var. Abi buna dediğim gibi altın ve gümüş kostümler dahil değil. Hadi bakalım hocam, toplamaya devam. 150 kredi daha Rico da buradan almış olduk. Kaça kadar geldi? 1625'e geldi. 2000'e şu anda yaklaşıyoruz Süper Ender karakterleri toplarken. Daryl'dan da şöyle bakalım bir. Aa hocam buradan kredi çıkmadı. Neyse tamam, bunları da toplayalım. Yani bu kaynakları burada bekletmenin bir manası zaten bulunmuyor. Penny'e geldik. Penny'de yine tamam 75 kredi daha var. Şöyle bir de 200 güç puanı da almak istiyorum. Şöyle bir de kostümlere bakalım ya. Bunda da dönemsel yine güzel kostüm bulunuyor abi. Mesela Elf Penny. Kaçakçı Penny de yine satılan kostümlerden değil. Bu da yine güzel bir nadir bir kostüm. Şöyle Carl karakterine gelmek istiyorum. Bunda da yine bir tane kredi var abi. 150 krediyi de Carl karakteri için aldığımız zaman 1850'ye kadar geldik. Carl'ın kostümlerine bakmak istemiyorum abi. Şöyle gaza geçelim. Bakalım gaz karakterinde var mı? Var. Tamam, 75 kredi daha şuradan hemen serisinden bir alalım.
Bu karakterde de yine abi dönemsel kostümler var ya. Dünya şampiyonu gaz var. Ürkütücü gaz var yine aynı şekilde. Ama bu daha pahalı olduğu için daha da iyi diyebilirim aslında. Destansı vesaire. Yani onu kullanmaya devam edebiliriz. Ürkütücü gaza geçmeyeceğim. Zaten onu herkes beleş almıştı. O karakterinde yine 75 kredimiz var. Tamam, şu diğer kaynakları da yine alalım. Altın kaça gelecek çok merak ediyorum ha. 1000 1000 altın topluyoruz çünkü. Altınlar güzel artıyor şu anda. Bütün karakterine geldim. Oha, 4 tane ödül var. Tamam, buradan 2 tane kredi alacağız. Bu baya bir güzel abi. 225 kredi birden gelmiş olacak çünkü. Yani şu anda Ender, Süper Ender ve Destansı karakterlerde biliyorsunuz ki ustalık yolundan daha az kredi alınıyor. Gizemli ve efsaneviye geldiğimiz zaman daha da hızlanacağız arkadaşlar. Şimdilik bir tık yavaştan ilerliyor olabiliriz. Şöyle yine güç puanımız ve altınımız gelsin. Hatta Frank'in kostümlerine de bakalım. Bayağıdır karakterlerin kostümlerine bakmadık. Burada nadir olarak yılbaşı partisi Frank var. Yani geriye kalanlar zaten hep satılıyor arkadaşlar. Dönemsel kostüm bir tane var burada. BA karakterine geldiğimiz zaman yine bir tane kredimiz var. Güzel, 150 kredi abi. 150 krediyi şuradan bir alalım. Bunda dönemsel bir şey sanırım yok yani. Evet, bunların hepsi satılıyor zaten. Nani'ye geldik. Nani'de de yine 150 kredimiz var. Bunda da yine dönemsel yoktu değil mi abi? Yani bunda dönemsel yok. Evet, her şey yine markette satılıyor. Griff'e geçiyorum hocam. Griff'te de yine 150 kredi. Evet güzel, 150-150 topluyoruz arkadaşlar. Kaça geldi şu anda? 2750'ye geldi. Evet, 3000'e de bayağı bir yaklaşmışız. Bunda da dönemsel rekortmen Griff var. Ama batık sandık Griff daha iyi olduğu için ya her ne kadar diğeri dönemsel olsa da onu kullanmıyorum abi. Bu yüzden ilerliyorum ve geliyorum Grom karakterine. Burada da yine bir tane kredimiz var. Bu 150 krediyi buradan almak istiyorum. 2900'e geldik. Bir tane daha alırsak 3000'e geçeriz gibi duruyor. Bu karakterde çok kostüm bulunmuyor. Benim favorim dönemsel kostüm Franken Grom. 10 yüzlü Grom'u kullanmıyorum. Şöyle bir ilerlemeye devam edelim. Rengi'yi Bonnie kostümüyle birlikte hocam 3000 olacak dedik, olmadı bu arada. 2975 oldu şu anda. Tamam abi, şöyle bana 200 güç puanı da ver. Yani buradan baktığımız zaman yine dönemsel kostüm bir tane var. Zaten onu kullanıyorum ben şu anda. Gale'dan yolumuza devam edelim. Gale karakterinde 150 kredi var. Bak bu karakterde bayağı nadir olan bir kostüm. İlk Brawl Pass kostümü olan Tüccar Gale. Bunlar artık satılmıyor biliyorsunuz. İlk sezonların kostümlerinin geri gelmeyeceğini söylediler. Ama ben bunu da kullanmıyorum abi. Yani şu daha çok hoşuma gidiyor. Bunu kullanıyorum genelde. Colette'den devam edelim o zaman. Burada da yine bir 150 kredimiz var. Yani Colette'in kostümlerine bakmayalım abi. Bunu direkt geçmek istiyorum. Aslında onda da yine nadir kostümler vardı. Ama bütün karakterlerin hepsine de bakmayalım. Eğer isterseniz detaylı bir hesap inceleme videosu da belki yapabilirim. Yani yorumlara yazabilirsiniz. Ash karakterine geldim. Burada da yine bir şeyler var. Tamam güzel. Kredi bir tane varmış abi. 75 de olsa alalım. Yani lazım hocam bunlar. Çünkü göktaşına ucu ucuna ulaşacağım bugün. Ben hesaplamasını yaptım ya tam ucu ucuna arkadaşlar. Yetişsemden devam. Burada da yine 75 kredimiz var. Böyle güç puanımızı alıyoruz. 200 güç puanı. Bir de altını alalım. 1250 altın. Acaba altın böyle 100 bine falan yaklaşır mı merak ediyorum. Bu altın 1'de olanlar Evet, bunların zaten rozet var. Bunlara bakmıyoruz. Pearl'de var bir şeyler. Bir dakika, evet burada 150 kredi var. Bunu almam lazım. Bunu aldıktan sonra 3650'ye geldik. İlerleyelim abi. Larry Lowry bir tane var. Evet, bir tane var. 150 kredi demek oluyor bu. Şöyle 150 kredimi alıyorum. Yani Larry'de çok kostüm yok. Bunu da geçebiliriz. Bunlar zaten en son gelen destansı karakterler olduğu için acayip kostümleri bulunmuyor. Sıralaması karakterlerin ona göre abi. O yüzden bunlara direkt bakmadan ilerleyebiliriz. Şimdi Berry'de şöyle yine 150 kredimizi bir çakalım. Ve 4000'e geçmiş olduk. 4100 kredi. Ay atı Berry de şu anda hesapta var. Şartlı bir video yaptım aslında ama spoiler oldu hocam şu anda yani. O video bundan daha sonra paylaşılacak muhtemelen. Oha, Shade'in hiçbir ödülünü toplamamışım şu anda. Neyse, bunları da bir toplayalım. Yani bu krediyi de buradan aldık. 75 kredi 75 kredidir abi. Şöyle altın ve güç puanlarımızı da aldık. Ve Meeple'ı tek seferde 1000 kupa kasmıştık. Bunun da hiçbir ödülünü toplamadım. Bu da yine Shade gibi abi. Şöyle bütün ödülleri isterseniz bir alalım. Şöyle bir de 200 kredimiz gelsin. Tara karakterine geldim. Mortis'i zaten altın 3 yapmıştık. Bütün ödülleri toplu bir şekilde bekliyor. Tara'dan da şöyle yine oh 2000 altına yükseldi. İşte Gizemli'ye geldik. Gizemli bu. Tara'nın bir kostümlerine bakalım. Bayağıdır bakmıyoruz. Burada nadir olarak sokak ninjası Tara var. Oyundan kaldırılan bir kostüm. Yani yenilenmiş bir şekilde geldi tabii ki ama yani şu anda diğerini alabilmek mümkün değil. Jin karakterine geliyorum. Şimdi 4 tane ödül burada. Of, 300 kredi. Bak işte burada olay başlıyor arkadaşlar. Gizemli de olay başlıyor. Acayip kredi gelmeye başlayacak burada. Hani 4650'ye geldik bile. Yani tek karakterde deli gibi bütün ödülleri aldık. Max'ten de aynı şekilde şöyle bir toplayalım. Ya bunların aslında hepsi gümüş 3'e gelmiş olsa daha fazla da ilerlerdim ama hepsini gümüş 3'e getiremedim hala. Mr. P'ye gelelim. Mr. P'de de yine bir şeyler var abi. 100 kredi var sanırım. Aynen 100 kredi. 200'ü bunda da yine açamamışım. Yani çok fazla oynadığım bir karakter değil. Gayet şu anda normal abi. O yüzden ilerlemeye devam edelim. Sprout'a geldim. Hocam Sprout ah be 5100'de, yani şu diğer 200 kredi de açık olsa tatlı olabilirmiş ama neyse yani bunu da bir geçeceğim. Böyle bir Bayram abiye gelelim. Bayram abiden bir 200 kredi akar bize. Teşekkürler Bayram abi. Şimdi abi şuradan bir de geliyorum. Burada da yine kostümlerimize bakalım. Bak burada da yine kaldırılan bir kostüm. Büyücü Byron var. Yenilenmiş hali beyaz Byron biliyorsunuz. Ben yine ikisini de kullanmıyorum. Gizemli kostümü kullanıyorum. Squeak'e geldim. Squeak'e geldiğim zaman burada yine bizi 100 kredi karşılıyor. Hocam tamam peki. 3 puanı kaç olmuş bu arada? 109.000. Bir dakika, 104.000 ile başlamıştık değil mi? 5000 gelmiş bile bu arada. Hani güç puanına hiç ihtiyacım yok şu anda ama yine o da ilerliyor yani arkadaşlar. Beleş bir şekilde topluyor sonuçta bunlar ustalık ödülleri. Rafa gelelim bakalım. Raf'tan da şöyle bir 100 kredi alıyorum. Onun dışında şöyle bir de 300 güç puanı. Bunda da yine nadir bir kostüm. Evet, Samuray Raf falan var. Ayıptır hocam, oyundan atıyor ya. Burada çok fazla kostüm yok ama ben genel olarak Çimi Raf'ı kullanıyorum arkadaşlar. Elmaslı kostüm. Böyle bir baza gelelim bakalım. Bazda da yine evet yani burada da bir kredimiz bulunuyor. 100 krediyi aldım. Şöyle bir de 300 güç puanını aldım.
Bazda bu arada baya bir kostüm var. Bak bu hocam nadir kostüm. Yönetmen Buzz direkt kaldırılan kostüm. Yenilenerek geldi. Bak yine bunlar da Brawl Pass kostümü. Muhtemelen bu sene gelir ama yani şu anda bulunmuyor oyunda. Godzilla Buzz zaten kaldırıldı abi. Bu da oyunun içerisinde yok. Yani Buzz'da baya bir şeyler var harbiden. Fang'e geldiğimiz zaman Fang'de de şöyle bir 200 krediyi alıp ilerlemek istiyorum. Bunun kostümlerine bakmayalım abi. Şöyle Eve karakterine geldim. Oha, 4 tane ödül birden var abi. Topla hocam. Yapıştır topla. 2000 altın. Vallahi en sevdiğim şu 2000 altınlar yani krediden daha güzel geliyor bana şu anda, öyle söyleyeyim size. 6000'e geldik bu arada. Evet, Eve karakteriyle birlikte 6000'e geldik. 12.000'in 6000'i bitti. Yarısı bitti arkadaşlar şu anda yolun. Janet'tan da bir ödüllerimizi alalım abi. Şöyle yine 300 güç puanı, üstüne bir de 2000 altını çaktık. Hemen yolumuza devam ediyoruz. Şöyle bir Otis'ten. Allah, bütün karakterlerde bir şey var. Ha, yani tam var derken buradan kredi çıkmadı ama olsun. Otis'te de yine baktığınız zaman bu arada yani Firavun Otis var, W Otis var. Alınması çok kolay olmayan kostümler bu karakterde de bulunuyor. Şimdi Buster'a geldik. Buster'dan 200 kredi. Daha bak yeni geçmişim gümüş 3'e, direkt almış olduk. Şöyle Grey'deki 200 krediyi de alıyorum. Hocam direkt geçiyorum Grey'de. Grey'de çok kostüm yok. Evet, Poseidon RT. RT'ye geldiğimiz zaman maşallah 300 kredi birden buradan toplayacağız. Artık biraz bir hızlanmak istiyorum ya. Hocam biraz daha hızlı ilerlersek güzel olabilir. Şöyle Willow'a geliyorum direkt. Hızlı hızlı toplayacağım. Birazcık karakterlerin kostümlerine falan bakmayalım abi. Artık şöyle bir şu göktaşını da bir görmemiz lazım. Doug'a geldi sıra. Doug'dan arkadaşlar yine 200 kredimi aldım. Yoluma devam ediyorum. Şöyle hemen Chuck karakterine geldim. Chuck'ta da yine sadece kredimiz var. Güzel. Bu 200 krediler beni bugün harbiden bayağı bir kurtarmış oldu. Charlie'de var mı ödül? Bir tane var. Tamam, altın bir ödülü zaten Rose. Mico'dan da yine 200 kredimi aldım. Yoluma devam ediyorum. 7500'e kadar gelmiş olduk. Oo, Melody'de hocam 2 tane kredi var. Evet, çok güzel. 300 kredi daha buradan hesabımıza eklemiş olduk. 200'ü de aldıktan sonra tabii ki kaça geldik? 7850 oldu şu anda. Sırada Lilicik var. Oo, Lili'de de yine 300 var. Lili'de de yine 300 var. Mükemmel hocam. Şöyle bir güç puanı altın. Şöyle bir tane daha güç puanını al. Pardon, krediyi aldığım zaman 8000'i de devirmiş olduk artık. Clancy'de bir tane mi var? Ah be. Clancy'nin bak şu diğer 200'lü olanını kasmamışız. Neyse şu altını falan da almış olalım yine. Clancy'yi daha sonrasında ben kasarım. Mo'ya geldik. Mo'da da yine bir yüzümüz var. Evet, bunda da 200'ü açmamışım. Neyse tamam abi. 9000'e doğru yine yavaş yavaş ilerlemeye devam ediyoruz. İlk efsanevi karakter Spike'a geldik. Spike da şu anda yine gizemlilerle aynı ödül miktarını veriyor biliyorsunuz. Yani 200 aldık buradan. Spike'ın da bir kostümlerine bakalım. Hocam burada da Karanlık Lord Spike var. Yılbaşı Tomruğu Spike var. Yine nadir kostümler bu karakterde de bulunuyor. Şöyle bir Crow'umuza geçelim. Crow'da 4 tane var. Muhteşem. 300 krediyi buradan alıyoruz hocam. Şöyle bir 300 güç puanı, 2000 altın. Şöyle bir de üstüne 200 krediyi aldım. Leon'dan da topladığım zaman sanırım 9000'e geliyoruz artık. Bir bakalım 9000 olduk mu? Evet, 8850 ve hop görmüş olduğunuz gibi 9000 puana da Leon'la birlikte ulaştık ve Sandy'de 2 tane kredi var.
Muhteşem hocam, çok iyi. Şöyle bir güç puanını alalım. Şöyle bir altınımızı alalım. Şöyle bir daha üstüne bir daha bir krediyi alalım ve görmüş olduğunuz gibi 9350'ye geldi. Sandy'yi de geçiyorum. Ve geliyorum Amber karakterine, bir tane kredi var burada. Peki abi tamam. Tamam hocam. Şöyle bir 300 güç puanı ve 2000 altını da alalım. Meg'e geliyorum arkadaşlar. O 300 kredi bizi bekliyor burada. Meg'den 300 krediyi hemen bir şakalım hocam. Altın kostüm var bu arada. Yani karakterde o altın kostümü kullanıyorum. Tamam, bunun bir kostümlerine uzun bir zaman sonra bir bakmış olalım. Yani burada nadir olan çok bir şey yok ama gizemli kostüm de var aslında kullanabileceğim. Neyse, saf altın Meg daha az kişi de vardır. Bunu kullanmak daha iyi gibi. Surge'e geliyorum abi. Surge'de yani 100 kredi var sadece. Bunu da evet yani gümüş 3'e getirmemişim daha. Şu an 10.000'e yaklaşıyoruz bu arada. Evet, 10.000 geliyor. Chester'da ödülümüz yok. Draco ve Kenji görmüş olduğunuz gibi maksimum ustalıkta. Cordelius'a geliyorum. Cordelius'ta yine 200 kredimiz var. 10.000 olduk mu? Evet, 10.000 puanı şu anda geçmiş olduk. Şimdi bir de üstüne kiti alacağım şuradan. Şimdi kiti aldığım zaman karakterler bitti birader sen hani göktaşı şöhreti oluyordun diyebilirsiniz. Arkadaşlar ben bir çılgınlık yapacağım. Bu videoda bu çılgınlığı yapacağım. Normalde Brawl Pass'teki kredileri ben tabii ki yeni karakter Oli için bekletiyordum ama abi göktaşı şöhreti kardeşim, bu göktaşı şöhretini ben bu videoda yapmak istiyorum. Bu yüzden bu kredileri toplayacağım. 11.250 oldu. Şöyle yavaş yavaş ilerleyelim. 350, 450, 550, 650 yaptık. Bir dakika lan, şuradan belki efsanevi verir falan kredi. Bayağı verdi şu. Allah razı olsun. Çok iyi verdi. Tamam bir dakika, sonlardayız artık. 750 oldu. 850 oldu. 950 oldu. Oğlum son mu lan bu? Ha tamam, yok yok tamam. Ya bir 100 kredi fazlalığımız var. Hazır mıyız arkadaşlar? Videonun başından beri bu anı bekliyoruz. Şöyle 100 krediyi daha aldıktan sonra 7 senelik hesabımın içerisinde şu anda artık göktaşı şöhretine ulaşmış oldum. Hocam mükemmel, diyecek bir şey yok. Yani artık uzaylı şöhretine de bir sene sonra mı ulaşırız? 2 sene sonra mı ulaşırız? Bilmiyorum. Çünkü göktaşı şöhretini geçmek inanılmaz zor. Bu arada şu 100 krediyi de neyse karaktere saklayayım abi, artık bu harbiden lazım bana. Profile geldiğim zaman göktaşı şöhreti biri şu anda görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir tıkladığım zaman oğlum 60 bin lazım bu arada. 60 bin kastıktan sonra uzaylı şöhretine geçebileceğim. Baya bir zor. Şimdi buradan bir de yapmak istediğim bir şey daha var diyecektim ki zaten yapılıymış arkadaşlar. Savaş kartında da artık görmüş olduğunuz gibi göktaşı şöhreti var. Savaş kartını bir de oyunun içerisinde nasıl gözüküyor ona da bir bakmak istiyorum. Çünkü C sembolleri vesaire falan da var ya abi. Hocam göktaşı şöhreti, C sembolü valla mükemmel gözüküyor arkadaşlar. Göktaşı şöhreti harbiden hesaba baya bir yakıştı. Alırım bir hayırlı uğurlu olsunuzu. Bu arada 40 bin falan altın vardı. 46 bindi sanırım. 89 bin altına gelmiş oldu şu anda hesabımız. Bunun da dışında 104 bin güç puan, 10 binde güç puanı almışız arkadaşlar. Baya bir ödül topladık bu bölümde. Son olarak da siz bu arada hangi şöhrettesiniz onu da yorumlara yazabilirsiniz diyorum ve böylelikle bu videonun da burada sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.